Bereketli bir ay. Ramazan ı Şerif. Ramazan, İslami takvimde kutsal bir aydır. Müslümanların inançlarını derinlemesine düşündükleri ve yeniden bağlandıkları bir zamandır. Bu ay boyunca Müslümanlar imsak vaktinden akşam vaktine kadar yiyecek ve içecekten uzak dururlar. Bu oruç ibadetinin bedeni ve ruhu arındırdığına inanılır. Öz disiplini uygulama ve daha az şanslı olanlar için empati kurma zamanıdır. Ramazan, dua, hayırseverlik ve topluluk zamanıdır. Zamanda bir yolculuk, Ramazan tarihi. Ramazan, İslam tarihinde önemli bir yere sahiptir. Kur'an-ı Kerim bu ayda Hz. Muhammed'e vahyedilmiştir. Kur'an-ı Kerim, İslam'ın kutsal kitabıdır. Allah'ın peygambere vahyettiği sözleri içerir. İlk vahiy Kadir Gecesi'nde gerçekleşmiştir. Bu gece, yılın en kutsal gecesi olarak kabul edilir. Müslümanlar, Ramazan ayında yapılan iyiliklerin karşılığının kat kat arttığına inanırlar. Ramazan ruhu, şefkat ve birlik. Ramazan, Müslümanların manevi gelişimlerine odaklanmaları için bir zamandır. Dua ve tefekkür yoluyla Allah ile ilişkilerini güçlendirme zamanıdır. Oruç tutmak, Müslümanlara öz denetim ve şükür öğretir. Hayatlarındaki nimetleri hatırlatır. Ramazan aynı zamanda topluluk ve birliktelik zamanıdır. Müslümanlar dualar için bir araya gelir, iftarlarını birlikte açar ve ihtiyaç sahiplerine destek olurlar. Dördüncü bölüm. Oruç, fiziksel ve manevi bir arınma. Ramazan ayında oruç tutmanın birçok fiziksel ve manevi faydası vardır. Fiziksel olarak oruç vücudu arındırabilir. Ayrıca insülin duyarlılığını artırabilir ve kolesterol seviyelerini düşürebilir. Manevi olarak oruç, Müslümanların öz disiplin ve empati geliştirmelerine yardımcı olur. Allah ile ilişkilerine odaklanmalarını sağlar. Oruç, kişisel bir kendini geliştirme ve manevi büyüme yolculuğudur. 5. Bölüm. Ramazan'ı kutlamak, gelenekler ve ritüeller. Ramazan, özel gelenekler ve ritüeller zamanıdır. Müslümanlar, imsaktan önce sahur adı verilen oruç öncesi yemeği yemek için uyanırlar. Gün batımında iftar adı verilen yemekle oruçlarını açarlar. Birçok cami, Ramazan ayında teravih namazı kılar. Müslümanlar ayrıca sadaka verir ve iyiliklerde bulunurlar. Ramazan'ın sonu Ramazan bayramı ile kutlanır. Ziyafet, aile ve şükür zamanıdır.